Bebek Surat şehrinde fırtınalı bir kar yağışı vardı. Kar yağışını gören Yeti ve kar canavarı da Bebek Surat şehrine saldırmak için kötü planlar yapıyordu.
Çocuklar bakın çok fazla kar yağıyor, üşüyeceksiniz, fazla oynamayın, hadi eve girin.
Hayır baba olmaz, baksana ne güzel kar yağmış. Kar yağdığı için şimdi bebek işçiye kar topu fırlatacağım.
Ulan fakir zombi, sen şimdi görürsün, sana öyle bir kar topu fırlatacağım ki aklın şaşacak. <laughs>
Ya bebekpolis kardeşim sen neden gelmiyorsun? Baksana ne güzel kar yağıyor ya. Bir daha göremeyiz oğlum böyle güzellikleri.
Ya oğlum baksana buz gibi hava var ya, tir tir titriyorum, siz hiç üşümüyor musunuz abi?
<laughs> Şu keratalara bak ya. Tamam çocuklar, hadi biraz daha oynayın. Sonra gelin sobanın yanında birazcık ısınırsınız. Ben de size yemek yapayım.
Arkadaşlar bu soğuk havada okula gitmek gerçekten çok zordur.
Aynen
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Üf, çok soğuk, üşüyorum, hiç ders dinleyemem ki.
Vallahi arkadaşlar beden eğitimi dersini hiç yapamayız ya. Baksanıza hava çok soğuk, top da oynayamayız. Öf.
Arkadaşlar dua edin bugün okul tatil olur ya. Eğer okul tatil olmazsa beden eğitimi dersinde top oynayamayacağım.
Mi?
Vay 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 çocuklar, siz mi geldiniz? Size güzel bir haberim var. Bugün okul, bugün okul tatil, evet yanlış duymadınız. Hadi gidin evde birazcık bilgisayar oyunu oynayın bugünlük.
Vay be arkadaşlar, yaşasın be, bugün okul tatilmiş, hadi geri dönelim.
Aynen arkadaşlar, gidelim evimizde oyuncaklarımızla oynayalım.
Biricik aşkım, gördüğün
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
gibi bugün bizim günümüz. Görmüş olduğun gibi her yerde kar yağıyor. Bugün Bebek Surat şehrini istila edeceğiz ve oradaki insanları kaçıracağız.
Ya aşkım her şeyi anladım da yani Bebek Surat şehrindeki insanları neden kaçırıyoruz ki? Onlar bize ne yaptı ki? Sonuçta onlar da bir insan.
Ya aşkım bir şey söyleyeceğim. Senin tipinle sesin niye uyuşmuyor? Koskocaman kar canavarısın ama sesin çok naif. Vücudunu gören, tipini gören erkek sanır. Ama sen kadınsın. Hatta benden daha güçlüsün. Senle ben ikimiz birlikte olup Bebek Surat şehrine gideceğiz ve oradaki insanları öldüreceğiz. Anladın mı?
<laughs> Ama sen benim tipimle dalga geçiyorsun Yeti. Böyle olmaz aşkım. Şu anda kalbim çok kırıldı. Buz gibi kalbim şu anda eriyor.
Tamam aşkım tamam. Şu Bebek Surat şehrindeki insanları halledelim. Sonra senin gönlünü alacağım. Tekrardan kalbim buz gibi olacak. <laughs>
Umarım benim gönlümü Alırsın Yeti. Eğer benim gönlümü alamazsan, beni mutlu edemezsen bu buzdan penceremle var ya senin ağzını burnunu yer değiştiririm, tamam mı?
Ya bebek surat canım benim, bu fakir nerede kaldı ya? Umarım bir canavar falan yememiştir. Baksana kar yağıyor tipi var.
Ya Gaffur abi lütfen beni korkutma.
<laughs>
Baksana saat kaç oldu hala gelmedi. Belki de donmuştur. Benim de aklıma geliyor ama iyi düşünmek lazım. Of, neredesin fakir, neredesin?
Vallahi bebek surat ben sana bir şey söyleyeyim mi canım benim? Bunun abisi var ya zengin. Eğer fakirin başına bir şey gelirse zengin var ya ikimizi de döver.
İki.
<laughs> Ya baksanıza ne kadar fazla kar yağıyor. Ne yapacağım ben bu karda? Of vallahi bayağı dondum ya, tir tir titriyorum. Hemen bebek suratların evine girmem lazım. Evlerini buldum.
Aha Gaffur abi baksana ya, fakir geldi. Of, Allah'ım şükürler olsun fakire bir şey olmamış.
Vallahi bebek surat canım kardeşim, eğer biraz daha dışarıda kalırsam donarak öleceğim burada, içeriye alsanıza beni. Ulan fakir canım benim, sen nerede kaldın ya?
Ya.
Vallahi meraktan az kalsın biz ölecektik. Hadi geç içeri geç, sobada biraz ısınırsın. <laughs>
Ya Kerem aşkım baksana ne kadar güzel kar yağıyor. Çok romantik.
Ya Aslı aşkım sen ciddi misin şu anda? Şu anda var ya popom donuyor, sen diyorsun ki çok romantik ya. Oo, çok soğuk. Bak güzelim, öğrettiğim gibi, tamam mı?
Ya Yeti yakışıklım, bunda ne var, gideceğim ve bütün hepsini korkutacağım. Gez göz arpacık yani bu kadar.
Ya gez göz arpacık ne demek, sen kar canavarısın, sen güçlüsün, sen bir kükredin mi hepsi korkacak. Git ve dediğimi yap, tamam mı? Hadi ben seni burada bekliyor olacağım.
Tamam o zaman aşkım, ben gidiyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Şimdi bu güzel şarkıyı söyleyerek gideceğim ve insanları korkutacağım. Buz gibiyim ben, buz gibi insanları.
Aşkım ben sana bir şey söyleyeceğim ya. Bu ses nereden geliyor? İnşallah kar canavarı falan gelmemiştir Allah.
Vallahi şu anda kar canavarı geldi ya, galiba bizi öldürecek. Kaç Kerem kaç, kurtar. Buz gibiyim ben, buz gibi insanları dondururum. Ne güzel şarkı söylüyorum ya, nereye gidiyorsunuz öf. Aman giderseniz de gidin, bana ne.
Bak bebek surat, oyunu böyle oynayacaksın tamam mı koçum? Böyle gol atılır ha? Ne oldu lan, elektrikler mi gitti? Ya Gaffur abi bebek surat ben çok sıkıştım ya. Galiba altıma işeyeceğim. Tuvalet falan yok mu evde? <laughs>
Allah fakir yeni tadilat yapıyoruz tuvalete, o yüzden tuvalet şu anda tıkalı. Yani Gaffur abi tıkadı tuvaleti.
Ya bebek surat canım benim, neden böyle söylüyorsun ya? Of, ne yapayım ya, çok sıkışmıştım, kusura bakmayın yani, elimde olmayan bir şey. Fakir canım benim, istersen bahçeye bir yere yap ya, kimse görmez burada. <laughs> Allah Allah.
Tamam ya, of.
Ne yapacağız, galiba dışarı yapacağız. Baksanıza burada da tuvaleti tadilata koymuşlar. Of be. Şimdi paşa paşa gideceğiz dışarıda bu soğukta tuvaletimizi yapacağız. Of of. Şuraya yapayım bari. Of be.
Aa, işte bulduk. Bugün Yeti ile beraber buzlu evimizde fakiri davet edeceğiz. Gel buraya fakir, seni bitireceğim.
Lay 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 lay. Bu ses de ne ya? Allah! Ulan bu kar canavarı değil mi ya? Bunun burada ne işi var? Allah! Kaç kaç kaç! Eğer kaçmazsan fakir bunlar seni var ya buz gibi öldürecek. Buz gibi kaç!
Nereye kaçarsan kaç fakir, seni elimizden kimse kurtaramaz. Seni bugün buzlu evimize davet ettik. <laughs>
Fakir kaçma, gel buraya lütfen, beni yorma.
Ah, bunu sen istedin. Gel buraya bakayım fakir seni.
Aynen öyle aşkım, içindeki o korkunç canavarı çıkar ortaya. Ben de buradan gideyim.
Of ya, gidin başımdan lütfen.
<laughs>
Bebek surat, Gaffur, Tepegöz. Lütfen bana yardım edin ya. Of, bunlar beni yoksa yiyecek. Hava çok soğuk.
Ah fakir, vah fakir, nereye kaçtığını sanıyorsun fakir? Her taraf buzla dolu, hiçbir yere gidemezsin.
Ya bırakın beni ya, çirkin canavarlar, şu tiplere bak ya, çok korkunç. Anneciğim anneciğim kaç fakir kaç.
Boşuna anneni çağırma fakir. Ben sana anne şefkati gibi hapishaneye atacağım. <laughs>
Ya bir sus, sen canavarsın, senden anne falan olmaz ya, şu tipe bak. Senin çocuğun olsa sana hiçbir şekilde anne diyemez ya. Çünkü sen çok korkunçsun. Ay.
Ulan fakir, sen benim sevgilime nasıl bu lafı söylersin? Aa, sen şimdi görürsün.
Allah Allah ya, ben kaçarken bunların evine geldim. Allah kahretmesin, ne yapacağım şimdi ben?
Şimdi ne yapacağını ben sana çok güzel bir şekilde göstereceğim fakir. Şimdi seni hapishaneye atacağım. Gir lütfen. Benim sevgilime bu lafları nasıl söylemeye cüret edersin? Şimdi bunun cezasını sana ağır bir şekilde vereceğim. Hapishaneye atacağım seni. <laughs> Hem de buzlu hapishaneye. Çok soğuk orası. Aynen böyle fakir. Şimdi sözümü dinleyip adam oluyorsun yavaş yavaş. Seni burada buzlanana kadar, soğuyana kadar, böyle derin dondurucu olana kadar çıkarmayacağım. Burada buzlu evde seni hapsedeceğim. Bakalım arkadaşların seni kurtarmaya gelecek mi?
Ya Yeti sen bana neden böyle yapıyorsun ya? Ben sana ne yaptım? Of be of, ne yapacağım? Bebek surat, Gaffur abi, zengin abi neredesiniz ya? Lütfen beni bunların elinden kurtarın, yoksa bunlar beni derin dondurucuya yatıp yiyecekler. <laughs> Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız belki Yeti beni bırakır. Sence bırakır mısın Yeti he?
<laughs> Videoyu beğenmek ve kanala abone olmak bunu hiç kimse yapmayacak. O yüzden seni öldüreceğim. Ama yaparlarsa seni öldüremem çünkü videoyu beğenmek ve kanala abone olmak benim zayıflatıyor ve benim buzlarımı eritiyor.
O zaman arkadaşlar lütfen videoyu beğenin ve yorum atın, tamam mı? Lütfen Yeti beni
Bebek Surat şehrinde çok ama çok kötü şeyler oluyordu. Yeti ve kar canavarı fakiri hapse atmıştı ve Bebek Surat şehrindeki herkes fakiri kurtarmak için plan yapıyordu. Bakalım Bebek Surat ailesi Yeti ve kar canavarını yenip fakiri kurtarabilecek mi?
Yeti ve kar canavarı lütfen beni bırakın ya. Benden ne istiyorsunuz? Ben fakirim ya. Bende para da yok. Bakın benim bir tane abim var. Onun adı Zengin. Onda çok fazla para var. Zengin o. Onu kaçırın lütfen ya.
Merak etme fakir, abini de kaçıracağız. Şimdi seni kaçırdık, sıra abinde. Hatta Gaffur'la bebek suratı da kaçıracağız, değil mi aşkım?
Ya aşkım bir şey söyleyeceğim. Biz fakiri düğün için kaçırmadık mı? Yani düğün masrafları çıksın diye ama kimse bize para vermiyor.
Arkadaşlar bak beni kaçırdığınıza pişman olacaksınız.
<laughs>
Bende para yok. Gidin zengin abiyi kaçırın ya. Zengin adı üstünde çok zengin o. <laughs>
Eee amma boş yaptım fakir. Hadi yürü tıpış tıpış. Bebek Surat şehrine götüreceğim ve herkes senin bu halini görecek. Bakalım sana yardım eden çıkacak mı? Bizden korktukları için kimse yardım etmez sana.
Ya Yeti aşkım bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs>
Böyle çok güzel bir elbise istiyorum, tamam mı düğüne? Buzdan bir elbise. Kar tanelerinden böyle takılar, bilezikler, altınlar. Ay ne kadar güzel olur.
Allah'ım ya, bunların rahatlığına bak, ben burada donuyorum, popom donuyor, bunlar düğün peşinde ya. Ya Yeti sen de arkadan iteleyip durma kardeşim, zaten yerler buz, bak birazdan düşeceğim.
Ya Kerem aşkım dün çok fazla yağmur yağdı ya.
<laughs>
Çok korkmuştum ben. Ha, bunlar da kim ya? Dünkü canavarlar geldi.
Allah bunları kahretmesin ya. Oğlum bunların ne işi var? Bunlardan ben çok korkuyorum. Allah. Ola bu beyaz canavarlar da kimdir ya? Ola bunlar ne kadar korkunçtur. Umarım beni öldürmezler. Daha yeni çocuğum olmuştur. Uy, Allah.
Ya Kerem komiser lütfen beni bunlardan kurtar ya. Şunların tipine baksana, beni öldürecekler lütfen. Ne kadar para istiyorlarsa ver bunlara. Yoksa beni dondurma yapıp yiyeceklermiş ya. Of, istemiyorum öyle bir şey.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en yakın arkadaşınızı getirdik. Fakiri buraya getirmemizin sebebi sizden bir ricamızın olması.
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Eğer bunu yaparsanız fakirin kılına zarar gelmez.
Ya Yeti lütfen bizi bırakın. Biz sizden çok güçsüzüz. Acıyın bize lütfen, bırakın gidelim.
Ula beyaz şortlu, ula ikinizi de var ya doğduğunuza pişman ederim ha. Lütfen bu insanları rahat bırakın. Valla benim sinirli yanımı görmemişsinizdir.
Aa, asıl siz benim
Sinirli yanımı görmediniz. Gösteriverem sinirli yanımı. Ama eğer sinirli yanımı gösterirsem burada iki dakika duramazsınız ha. Ona göre kendinize gelin be.
Arkadaşlar sohbetinizi bölüyorum ama ellerim çok acıyor. Kerem komiser şu kelepçeyi çıkartır mısın ya lütfen.
Oğlum fakir kusura bakma lan, senin kelepçeni unuttum. Hemen çıkartıyorum kardeşim. Hop çat, işte tamamdır bu kadar.
Tamamdır arkadaşlar, anlaştığımız gibi. Şimdi biz gidiyoruz ve düğün masraflarını siz karşılıyorsunuz. Eğer düğünümüzü yapmazsanız, beni biricik aşkımla evlendirmezseniz sadece fakiri değil bütün hepinizi alırım ve buzdolabına koyarım. Hadi aşkım gidelim. Ule oğlum, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben Halo ağayım. Bana böyle atarlı giderli konuşmayın, sizi pis ederim. Hasbinallah, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi aşkım gidelim, şunlarla uğraşma. Umarım düğünümüzün masraflarını karşılarlar.
Arkadaşlar bunları hemen evlendirmemiz lazım. Eğer bunlar evlenmezse var ya bütün hepimizi bu yeti buzdolabına koyar ve bir daha çıkamayız.
Aa baksana Gaffur abi ya, fakir burada.
<laughs>
Fakir oğlum nereye kayboldun ya? En son sen işemeye gitmiştin.
Ulan fakir, senin de işemen ne kadar uzun sürüyor canım benim ya. İki gün oldu yeni geldin canım benim. <laughs>
Gaffur abi siz ne tuvaletinden bahsediyorsunuz ya? Yeti ile kar canavarı geldi, fakiri kaçırdı. Şimdi getirdiler buraya. Şimdi düğün yapmamızı istiyorlar. Eğer bunları düğün yapmazsak, bunları evlendirmezsek buzdolabına koyabilirlermiş. O yüzden evlendirmemiz lazım bunları.
Vallahi bebek surat Gaffur abi kusura bakmayın ya. Keşke o gün altıma işeseydim de tuvalete yapmaya gitmeseydim. Tuvalete gittiğim için beni yakaladılar. Şimdi düğün masrafı çıkacak. <laughs> Kusura bakmayın.
Yani arkadaşlar kısacası diyorsunuz ki Yeti ile kar canavarı evlenecek. O zaman ben de onların nikah memuru olurum. Haydi bakalım düğün başlasın. <laughs> Evet arkadaşlar, düğünümüze hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz de burası çok soğuk ya. Burada düğün olmaz ki. <laughs>
Gaffur, lafı fazla uzatma. Hadi düğüne geç, bizi evlendir. Biricik aşkımla artık evlenmek istiyorum.
Tamamdır Yeti ya, sizi evlendireceğim ama şu yanındaki beyefendi kim ya? Hoş geldiniz beyefendi, sizi de tanıyabilir miyiz acaba? <laughs>
Gaffur o benim erkek kardeşim. Düğünümü merak ettiği için ben de getirdim. Görsün ablası nasıl evleniyor. <laughs>
Ya Gaffur abi, burada tir tir titriyoruz. Allah rızası için şu düğünü hemen kıy da gidelim ya. Çok soğuk burası.
Vallahi bebek surat, görüysen ne kadar çok altın vardır. Burada tam tamına yüz kilo altın var. Yani bununla büsbüyük bir evi satın alabilirsin ha.
Hala böyle muhabbetler etme bak, Yeti falan duyarsa bizi var ya burada Buzdolabına koyar. Lütfen sus ya. Düğün bitsin gidelim tamam mı? Hadi.
Evet canım benim, erkek tarafına soruyorum, evlenmeyi kabul ediyor musunuz beyefendi? <laughs>
Gaffur sen benimle dalga mı geçtin? <laughs> Herkes benimle dalga geçiyor.
Yok canım benim ya, ne dalga geçmesi, yemin ederim dalga geçmedim vallahi bak. Yetiye beyefendi diyecekken sana dedim, şaşırdım, kusura bakmayın.
Ulan Gaffur, ulan Gaffur, bunu sen istedin. Seni var ya eşek sudan gelinceye kadar döveceğim, gel.
Ya bebek polis kardeşim bize de ver birazcık, biz de sürelim lütfen ya, lütfen.
Ya olmaz oğlum, bu skuterı daha yeni aldım, birazcık süreyim, söz size de vereceğim. <laughs> Baksanıza Gaffur abiye ya.
Allah Allah ya, Gaffur abi yetimi kovalıyor. Oğlum neden kovalıyor ki Gaffur abi?
Kaçma buraya Gaffur, gel. Benim karımla nasıl dalga geçersin sen, gel buraya.
Ya Yeti, yemin ediyorum şaşırdım ya. Sana beyefendi diyecekken karına dedim, kusura bakma. Çocuklar siz de dalga geçmeyin ya, of Allah'ım.
Evet arkadaşlar, Bebek Surat şehrinden tam tamına bir yıl geçmişti.
<laughs>
Kar canavarı olan kar kız hamile kalmış ve doğum yapmak için hastaneye gidiyordu. Tam o sırada da küçük Kezban ve küçük Halo da buz pateniyle kaykay yapıyorlardı. Baksanıza şunlara ya, ne kadar güzel kayıyorlar. <laughs>
Vallahi çok dayanamıyorum ya, lütfen lütfen şu çocuğu çıkartın artık. Çocuk sahibi olmak istiyorum, her tarafım çok acıyor.
Doktor bey, lütfen yardım edin, tamam mı? Lütfen karım güzel bir şekilde doğum yapsın lütfen. İkisini de kurtarın, hiçbiri ölmesin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bizi normaller bulmaz mı? Bir gün korkunç ev doğumu yapar, bir gün tepegöz doğumu yapar, bir gün de bunlar doğum yapar. Tamam kardeşim tamam. Çocuğun sağ salim doğacak, merak etme, tamam mı Yeti? Lütfen hadi dışarı çık sen.
Doktor bey sancı ilerliyor, hemen doğumu yapmamız lazım yoksa kızı kaybedebiliriz. Çok dayanamıyorum lütfen. Lütfen buz gibi eriyorum, lütfen yardım edin. Tamamdır, lütfen sen ıkınmaya devam et tamam mı? Şimdi senin içinden çocuğu çıkartacağım, rahat ol.
Allah Allah ya, galiba dışarı çıkma vakti geldi. Oğlum burası ne kadar soğuk. Her gün dondurma yiyordum. Her gün çok güzeldi. Şimdi dışarısı ne kadar sıcaktır ya. Ne yapacağım ben dışarıda? Öf, çıkmak istemiyorum ben.
Ama kusura bakma, seni çıkarmam lazım. Doğumunu yapıyoruz.
Hemşire beni çıkartıyorsun ama umarım hava soğuktur. Eğer hava güneşliyse var ya, seni var ya bitiririm bitiririm, derin dondurucuya atacağım seni.
Seni
<laughs> Geçmiş olsun. Çocuğunuz vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Vay baba, gerçekten sen çok yakışıklıymışsın ya. Annem de çok güzelmiş ama annem birazcık şişkoymuş ama olsun. Siz benim annemsiniz ve babamsınız. <laughs> Dondurma var mı?
<laughs> Kerataya bak ya. Gözlerimden teker teker mutluluk gözyaşları akıyor. Çok güzel ve çok yakışıklı bir çocuğumuz oldu.
Yeti ve kar canavarının bebeğinin doğumunun ardından tam tamına bir ay geçmişti ve bebek kar canavarı kendi özelliklerini kullanarak denizde buzlar yapabiliyordu ve denizin üstünden geçebiliyorlardı. Yani kısacası bebek kar canavarı yavaş yavaş büyüyordu. Eğer bebek kar canavarının büyümesini istiyorsanız ve daha büyük olmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve en sonunda da yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>